Yemek yaparken yumurta kabuğu veya sebze artıklarını bazen tezgahta bırakıp hemen atmıyoruz. Ancak mutfak tezgahında atık bırakmak bakterilerin dakikalar hatta saniyeler içinde hızla çoğalmasına neden olabilir. Uzmanlar tezgahta bırakmayın, hızla çöpe atın diye uyarıyor.
Kabuğumu illaki tezgahın üstüne bırakıyorumdur.
Hanım diyelim ki annesine gitti, ben evde yalnızım. Yumurtayı kırdım, tavaya koydum. Bazen ne oluyor? Tezgahın üstüne bırakabiliyorum.
Yalnız değiller. Onlar gibi yapan birçok kişi var. Oysaki umursanmayan bu hareket sağlığı tehdit ediyor.
Bakteri ürüyordur, mikrop ürüyordur.
Yemek yaparken tezgahın üzerine bırakılan yumurta kabukları ya da doğradığınız sebzelerin artıkları sadece birkaç saniyede mikroorganizmaların üremesine yol açıyor ve işte risk tam da bu noktada başlıyor.
Yiyeceklerimize geçebilir ve bunlar da sindirim yoluyla vücudumuza alabiliriz.
Hastalıklar da kaçınılmaz oluyor.
Bulantı, kusma, ishalle giden, zaman zaman ateşle de gidebilen sindirim sisteminde rahatsızlıklara neden oluyorlar. Gıda zehirlenmelerine yol açıyor.
Risk bununla da sınırlı değil.
Çapraz bulaş dediğimiz zaman yumurtanın dış yüzeyinde bulunan özellikle salmonella dediğimiz bakteriler çiğ sebze meyveye kolaylıkla bulaşabilirler. Bir takım haşerelerin, mikroorganizmaların, hatta farelerin bile o ortama gelmesini sağlayacak bir ortam oluşturmakta.
İşte bu nedenle uzmanlar yemek yaparken artıkları tezgahta bırakmayın diye uyarıyor.
Yumurta kabukları, patates gibi bunları tezgahımızın üzerine koyduğumuz bir çöp poşetinin içerisinde direkt olarak atmalıyız. Tezgahta bekletmemeliyiz.
Ve alınabilecek bir diğer önlem yemek artığıyla temastan sonra eller bol su ve sabunla en az 20 saniye yıkanmalı.
Direkt çöpe. <laughs>